Bak kardeşim, evlenmeden önce eşini alacaksın karşına ve ona diyeceksin ki bak ben senden ev istemiyorum, araba istemiyorum, lüks bir düğün istemiyorum, muazzam gelinlikler istemiyorum, ben kına istemiyorum senden, altınlar, yüzükler, pırlantalar, bunların hiçbirini istemiyorum. Ama senden sadece bir şey istiyorum. Ne? Ne istiyorum biliyor musun? Ben anamı kendim seçmedim, babamı kendim seçmedim, akrabalarımı kendim seçmedim. Biz seninle tartışmaya başladığımız andan itibaren senin anan benim anam, senin baban benim babam, senin akrabaların benim akrabalarım diye gireceksen bu evlilik hiç olmasın. Neden? Çünkü ben seni seviyorum ve sen de beni seviyorsun. Ben bunu biliyorum ve bizim ileride yaşayacağımız bütün tatsızlıkların sebebi ne? Senin beni sevmemen ya da benim seni sevmemem değil. Üçüncü tekil şahısların aramıza girmiş olması. Ne anamı ben seçtim, babamı ben seçtim, akrabalarımı ben seçtim, kusurları varsa bile, ne de sen seçtin. Senin ailende de belki kusur var, benimkilerde de kusur var. Biz bu üçüncü tekil şahısları aramıza almadığımız müddetçe bizim muhabbetimiz ve sevgimiz devam eder. Hususiyetle kavga ettiğimiz sıralarda, tartıştığımız sıralarda bunu yutacaksın. Bunu şuuraltı müktesebatından alacaksın. Eğer huzurlu bir evlilik yaşamak istiyorsan. Çünkü ben şunu görüyorum. Şatafatlı düğünler yapılıyor. Çok güzel gelinlikler giyiniyor, damatlıklar giyiniyor. Çok güzel evler kurgulanıyor. Ama ufak bir tartışmada senin annen benim annem ne yapıyor? Bu yaptığımız birçok masrafı yıkıp götürüyor. Yani iş mahkemede sonuçlanıyor.